Evet arkadaşlar, Astra'nın aldığımdan beri vites körüğü, vites topuzu şöyle çatlak kırık. Yani alır almaz da aslında böyle körüğüyle beraber set halinde bir e, topuz almıştım. Böyle mandallı bir geri vites sistemi var. Ondan dolayı bu mekanizma sök tak nasıl yapılacak? Beraber bir kurcalayalım. Bu detay da ortadan kalksın. Şimdi şu kısımdan başlayacağız sökmeye. Şöyle bir pedi var. Bunu arkaya atalım. Buradaki döşemeyi de sökmemiz gerekiyor ama. Bunu nasıl sökeceğimize bir bakalım. Ha, çok zor olmayacak gibi sanki. Buradan çektiğimizde vitesin gelmesi lazım daha doğrusu gençler. Bakalım gelirse bizimdir. Gelmezse hiç bizim olmamıştır deyip çektik ve geldi. İyi bari. En sevmediğim kısım döşemelere dokunmak. Leş bir şey çıktı karşımıza. Şimdi şu iki tarafında tırnak var. Bunları basıp şu mavi zımbırtıyı, wow, tek tahminde tutturduk. Burada değişik bir yağ gibi bir şey var. Şöyle bir bakalım. Diğer e, yeniyi de bir sökelim. Aradaki farkları bir kontrol etmek lazım. Bundan herhangi bir parçayı ona aktarmak gerekiyor mu gerekmiyor mu bir bakalım. Eğer böyleyse çok basit ama sanki bence yeni aldığımız birebir aynısı değil gibi. Bir kurcalayalım. Şimdi yeni aldığımız mekanizma bu. Ee, benzer şekilde şu halka var. Buraya kadar geliyor. Yani bizim aslında şu kutuyu buraya aktarmamız lazım. Onun için de sanki şuradan şöyle biraz hafif bastırıp yana çektirsek olacak gibi. Şunu şöyle yapınca yandan çıkarabiliyorsunuz. Bu parça boşa çıktı. Diğerini takacağız. Bunu da tekrar takmak için yine bir pense yardımıyla şunu şöyle geriye doğru biraz kanırtınca bu buraya oturuyor. Bakın. Yani şu zımbırtıyı çekince bu burada ileri geri yapacak. Bu arada şöyle yılların kiri var. Hatun süpürgeyi almaya gitti. Şurada da hatta bir dekupaj ucu falan çıktı buradan. Şurada bir tel toka var. Yaşanmışlıklar var şu an burada. Ee, bakalım. Onları bir süpüreceğiz. Şöyle bir ulaşabildiğim kadar bizden önceki yaşanmışlıkları sildim. <laughs> Şu kısımlardaki falan kirleri tamamen yok ettik. Şuraları biraz sildim. Aşağılara e, süpürgenin ulaştığı kadar aşağıları temizledim. Ama tabii tertemiz olmadı çünkü süpürge biraz kalın. Buraya sığmıyor. Yine de ilk haline göre bence temiz gençler, kabul edilebilir. Evet arkadaşlar, aynı söktüğümüz gibi Şöyle oturtuyoruz. Yani sökerken aslında ben şu kısma hiç dikkat etmemiştim. Bu direkt çıktı geldi ama bu, e, şeyin normalde hmm, tamam ya, bu mekanizma ile alakalı değil. Şu tarafı çeksene. Bakın şu geri vitese geçmemesi için olan mekanizma tamamen burada. Biz şunu buraya çektiğimizde vites daha sola geliyor ve geriye girebiliyor. Yani mandal artık tamamen burada. Şu plastik geriye girmesini engelliyor ve bire giriyor. Şöyle debriyaja basayım. Ama biz mandalı çektiğimizde şu plastik kalkıyor. Geri vitese girmesi için en sola yanaşmış oluyor. Ben de acaba daha mekanik bir şey mi diye tırsmıştım. Şu an tırsmaya gerek olmadığını anladım. Şimdi boşta şunu bir yerine iyice yerleştirmem lazım da nereye kadar yerleştireceğiz acaba? Ölçüsü shift sesi de yok. Sonuna kadar indirdim. Ses falan çıkması gerekiyor muydu acaba? Kırmak da istemiyorum. Göremiyorum da. Ha tamam, tırnaklarına kadar. Bir dakika. Aynen, tırnakları geçmiş. Sökerken şu yandaki iki tane tırnağa basarak hatırlarsanız bastırıp şu plastiği yukarı çekmiştik. Takarken de yine bu tırnakların buraya kadar çıkması lazım. Şu an tırnaklar çıktı. Yani artık geri yukarı gelmez bunlara bastırmadan. Dolayısıyla yerine oturmuştur diye düşünebiliriz. Tamamdır. Şimdi körüğünü oturtabiliriz. Tırnak yapısına bakıyoruz. Şurası yine e, yapısı gereği önce şunları arkaya doğru oturtup sonra ileriye bastıracağız. Bunların yerine bir bakayım. Şurası yeri. Ee, evet, bunları buraya sokmak için şu karşı tarafı biraz yine kaldırmamız gerekiyor. Aslında şunların bile altına geçmesi lazım. Şu kısmın şunların altına girmesi gerekiyor. Biraz zor. Yani şurayı bir tık kanatacağız. Yani geri takarken daha bu kadar zor olacağını çok düşünmemiştim ben aslında. Şu plastik çıkabilen bir plastik olsa daha kolay olacak bu iş ama bu plastiği ben çıkaramadım.
Hı. Onu da çıkaracağım. Onu da yolunu bulduk galiba. Evet. <laughs> Evet gençler. Onun da tırnakları bunun altındaymış. Şunları aşağıdan bastırarak bu kısmı çıkarttım. Şimdi önce bunu oturtacağım. Sonra onu üstten takıvereceğiz. Kolay olacak. Böylece kırmadan takmış olacağız. Şimdi arkasını oturtuyorum. Önünü geçirdim. Gördünüz. Diye geçti. Şu körüğümüzü biraz yerleştirelim. Aynen. Finalde böyle duracak. Ve şu son çıkarttığım mekanizmayı da buraya takıyorum. Şu plastik pedi vardı buranın. Bunu da yerleştirelim. Bunun sadece şöyle iki tırnağı var zaten, kırılması çok zor bir alete benziyor. Yani zaten böyle sökmeli takmalı da değil galiba. Evet, şöyle bir kromlarımızı parlatalım. Ve vitesimizi çıkarıyoruz. Deneyelim şimdi bir geri. Mandala basmayınca bir, mandala basıyorum daha fazla geliyor geri. Tamam. Mission completed. Before after için şu diğerini de alırsak. Gençler, bitik eski vites topumuzdan kurtulduk. Yerine şöyle yenisini taktık. Interior'daki gözümüze takılan kısımları yok etmeye devam ediyoruz. Geriye bu kaldı. Onun içinde airbag'in komple çıkması lazım. Şu trimin çıkması lazım. Ee, ve buna özel bir kumaş alıp tekrar buraya oturtmak lazım. Onu da araştırdım. Bakalım ona ne zaman cesaret ederiz bilmiyorum ama şimdilik gözümüze takılan şu vites topuzu, daha sonra eksik olan şu parça, takır tukur kapanan kapı gibi birçok problemi ortadan kaldırmış olduk. Bakalım. Astra J biraz daha şekilleniyor. Kara gergedan satılınca fırsat Astra J'ye doğdu. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.